Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tek hesaplaşmada Surge'ü kasacağım. Harita böyle. Baya güzel gidiyor yani. Dün de Shelly kasmıştım. Neyse çok uzatmadan direkt başlayalım. Evet, ilk maçımıza girdik. Arkadan bazı sesler gelebilir yeniden, özür dilerim çünkü şu an dolu bir odadayım. Direkt yandaki kutuları falan alalım biz. Aa, yanında Shelly ile Gale birbirlerine giriyorlar. Shelly vardı değil mi? Evet. Şu Gale alırım ben buradan. Çok güzel. Arkadaş olmuyorum. Yani çok agresif oynuyorsa ben biraz geri çekileyim. <clears throat> Vallahi şu anda sen çok sessiz yani. Bayağı sessiz. Bayağı bayağı sessiz. Çok çok lan gözük. Evet. Şu aşağıda Shelly mi vardı? Darlasam mı acaba şimdi? Neyse ya, kalsın hadi. Hadi bugün benden. <laughs> Arkadaşlar ben yine bir iki maç falan atacağım. Ondan sonra yine Surge'ü kasacağım. Sonra beraber yine geçeceğiz. Devam ederiz bir maç atıp. Bu şekilde yapıyorum yani genelde. Ya da maçı full pusmakla geç. Ya, ya hiç kimse de yok ki. Şimdi çık çıkmak zorunda kalacağım zaten buradan. Şu aşağıya geçeceğim büyük mü? Şuraya geçeceğim çünkü birden sonra çıkar içime, içimden geçer. Şekilde. Dört kişi kaldı da. O adam bayağı açıldı yalnız. Ha, Shelly öldürür mü? Çok güzel. Evet, yine beleş bir maçla maçı bitirdik. Bu şekilde yani. <laughs> Bir maç daha atalım şöyle bir hemen. Evet. Saf altın baz almıştı bir önceki maçtaki Nita gibi. En azından biz geçelim şöyle kutuları almaya. Kutuları aldım ben hemen. O seslere gelebilir yani yeniden söylediğim gibi. Biraz çünkü e, yanımda bir kişi var. Ama boş verin kim olduğunu. Çünkü tanımaz. Neyse, çok boş yaptık. Şuraya geçelim ya, orası güzel. Nasıl şu tek çimende de geçebilirim. Aha, birbirlerine girmişler. Şimdi darlayacağım. Güzel dalga vurduk. Oo, iki tane de duvara git. Boş. Nerede bu ya?
Bu yanda da bazı var arkadaşlar bu arada. Şu şurada mıydı? Tamam, yukarıda belli ki ama her an atlayabilir. O yüzden ben burada kalacağım derken. Aa, tutturma tutturma tutturmadı. Kaçmak zorundayız. Bazı yanda. Mesaj seslerinden geçin arkadaşlar yani telefon sessiz almadım. Her video çekimde unutuyorum nedense yani. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Alırsak çok iyi olur. Yes, aldık, tamamdır. Şu bir tane çimenle geçeceğim. Bu çimenlik daha iyi çünkü şu anda. Şuradan Shelly çıkabilir. Tamam tamam tamam. Şuraya şuraya. Shelly vurma, Shelly vurma. Ah be, Shelly orada. Üçe kaldık. Neyse arkadaşlar ben bir e, Surge'ü yine yükseltip geliyorum. Ondan sonra yine bir maçı da bitiririz videoyu.
Benim full.
Evet arkadaşlar. Sonunda uzun uğraşlar sonucunda bin doksan üç yaptım. bin yüzde son maç. Tabii tam hesaplamadım ama dörde falan kalırsam herhalde bin yüz oluyor veya dörde kalmazsam büyük ihtimal olmaz da. Neyse bakacağız artık, sona kadar kalmaya çalışacağız. Şu anda son Edgar, Edgar vardı en son yanda. Bütünümüz atmasın da. Ha tamam, yukarı birbirlerini yiyemediler. Şuradan Griff'e biraz vurmamız lazım yalnız. Tamam, bir tane vurdum. Okey, bazonu aldı. Bas şimdi üzerime atlar ki benim. Ulti kasıyor şu an. Öyle durayım ben en iyisi. Oyun sonuna kadar var arkadaşlar. Dayanırsam çok güzel olur. Şu anda kimse yok. Bayağı da sessiz yani. Bir kişi öldü. İki kişi öldü. Böyle bir, bir kişi daha olsun da bari eksiğimeyelim. Bir kişi daha öldü yani. Her oluyor. Bir kişi daha olsun. Ölmedi.
Neyse boş yapmayalım. Aa, Shelly sağa ayırdı. Şu Shelly adam buradan darlasam mı? Şu, şu, ama ben şimdi bunu darlamaya çalışsam yukarıdan Buzz atlayacak eminim. Ve bu şekilde de alamadık. Canı var çünkü arkadaşın. Buzz onu aldı. Tamam, çok güzel. Buzz hiper attı. Hadi be Buzz yukarı çık. Yukarıdakilere dal. Shelly kaldı yani sana. Shelly ile Buzz kaldı. Buzz gidip Shelly'e dalarsa çok güzel olur. Buzz lütfen Shelly'e dal. Lütfen. Şu an burada duruyorum. Ama Buzz yukarıda sekiz yüklü Shelly içimizden çık. Ve arkadaşlar bu şekilde bin yüz iki oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani böyle kısa kısa videolar yapıyorum. Biraz da uzun video istiyorsanız tabii yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.